Bu konuda ne Barış'ın ne diğer yarışmacıların bir ayrıcalığı yoktur. Yalnız şöyle bir durum var. Sevgili Barış arkadaşları tarafından dışlanıyor abi. Şimdi bu açık ve net. Yani Barış özellikle son üç dört haftadır bütün yaptıklarıyla yapmadıklarıyla, oyuna çıktıklarıyla çıkmadıklarıyla. Yani Barış'a sen yapamazsın, sen çıkamazsın, çıkma zaten kaybediyorsun. Şimdi biz üç haftadır bu diyalogları Halil İbrahim'den de kısmen duyduk, Aysu'dan da duyduk, Buse'den de duyduk. Diğer e, bir arkadaşımız daha vardı, ismini unuttum ama o da söyledi. Yani e, zannedersem herhalde.
Çağla mı?
Çünkü şimdi çocuğun üstüne oynanan bir oyun var. Şimdi biz çocuğu kazanmak adına takım olarak ne yaptık? Barış'ın fiziki olarak bir handikapı olabilir, eyvallah. Biz bu çocuğu kazanmak için bir şey yaptık mı abi? Yapmadık. Umurunuzda mı? Değil. Bu açık ve net. Siz Barış gitsin istiyorsunuz. İçinden, içinizden geçirdiğiniz duygu bu. Sevgili Buse Plan bu hafta geçtiğimiz yani son dokunulmazlıkta son yazılan isim değil mi? Hı hı. En son Buse Plan'ın ismi çıktı değil mi? Buse Plan bütün adaya hesap sordu abi. Dedi ki beni nasıl yazarsınız? Beni yazdınız, benim ismim ya böyle yazılır mı? Haksızlığa uğradım, sırtımdan vuruldum, arkadaşlarına sitem etti, bir sürü şey, bir sürü şey söyledi.
Bütün adaya sormadı. Yakın arkadaşlarına sordu.
Tamam ya sordu işte, çevresindekilere sordu değil mi? Sordu. Buse Plan e, performans olarak kadınların sonuncusu. Peki Buse Plan kendi sonuncuyken yazılmasına ve en son yazılmasına bu kadar itiraz edebiliyorken Barış Telli'nin yazılmasında kendisi bu kadar nasıl emin olabiliyor? Biri bana bunun cevabını versin ya. Yani hani bunu ben nasıl açıklayacağımı bilmiyorum açıkçası.
Ben bir cevap verebilir miyim bununla ilgili?
Tabii buyurun.
Ben Buse'nin ne demek istediğini çok iyi anlayan bir insan olarak konuşuyorum şu an. Ee, Buse'nin yazılmasını yanlış da bulmuyorum bu arada. Bence çok doğruydu yazılması. Ama Buse altını çizerek şunu söyledi. Ben e, ve sadece Kürşat ve Halil özelinde konuştu. Onların önceden bir arkadaşlıkları olduğu için. Hı hı. Yani ben yazılmamı sorgulamıyorum dedi. Ama benim eski arkadaşlarım, burada ben bu masada onları uğurlarken de onların arkadaş olduklarını biliyordum. Her ne kadar Halil şu an beni o kadar önemseme, sen de benim hayatımda o kadar, o kadar önemli bir yerin yok gibi bir konuşma yaptı bugün ama o Halil'in kendi arkadaşlığına bakış açısıdır. Eğer gerçekten bu arkadaşlık varsa Buse dedi ki ben duygusal bir insanım ve duygusal olarak en azından haberim olmasını isterdim. Ben kimseye değil sitemim, Kürşat'a ve Halil'e dedi. Bu da insani bir sitem.
Okey, tamam o zaman ben de şuna ta, iyi insan, bravo, tebrik ediyorum.
Çok haklı yani.
Eğer Buse Plan güzel kardeşim bu kadar duygusalsan bu duygusallığını biraz da Barış'a göster o zaman. Yani madem bu kadar kendinle ilgili duygusalsın.
Ya başka bir konu.
Nasıl bambaşka bir konu ya?
Biri arkadaşlık Furkan.
Şimdi biri arkadaş, diğeri ne?
Eski arkadaş dostluk.
Hayır yani şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi Buse Plan hani inanılmaz sıkı fıkı bir arkadaşlık mı var ortada benim göremediğim bilmiyorum. Hani böyle geçmişten gelen muhteşem bir dostluk mu var?
Onu bilemem. Onu bilemem.
Hadi onu bir kenara koydum. Buse Plan kendi ismiyle ve son anda son kişi olarak yazılmasına bu kadar duygusalsa, yani bu kadar hassassa, bu hassaslığı biz Barış üzerinde niye göremiyoruz? Barış'ı üç haftadır dışlıyorlar. Bak çocuk harikalar yaratıyor demiyorum ben. Parkurları inletiyor demiyorum. Barış'ı kazanmak adına bu takım ne yaptı? Sorun bu. Bence hiçbir şey. Ya boşluk var burada yani.
Hayır, hayır şöyle öbür tak Barış öbür takımda olsaydı, bak öbür takımda olsaydı denilebilirdi ki Barış'a, Barış kardeşim adamlar yıkıyor geçiyorlar. Adayı yıkıyor o takımdaki herkes. Hani bir, belki bir şey deme hakkımız olurdu Barış'a.
O takımda olsaydı. Ama şimdi bu takımda kardeşim hiçbirinin birbirinden farkı yok ki. Yani bu takım zaten sürklese olmuş bir takım. Onun için Barış'ın böyle bir sitem etmeye hakkı olduğunu ben düşünüyorum. Öbür takımda olsa belki diyecektim ki Barış kardeşim adamlar hepsi yıkıyorlar orayı. Seni yazabilirler veya şöyle şöyle yapabilir. Ama bu takımda hiç öyle bir şey yok ki. Bu takımda Barış'ın hiçbirinden farkı yok.
Benim buradaki sıkıntım şu. Ben eğer ünlüler takımında Barış oyuna çıkıyor. Haydi Barış yaparsın, arkandayız, bitir bu işi deyip Barış kazanamadı. Ve ondan sonra da geldiniz konseye, Barış'ı yazdınız. Benim için bir problem yok. Yazabilirsiniz Barış'ı. Ama siz Barış'ı dışlayarak, öteleyerek yazmaya çalışıyorsunuz. Sıkıntı bu. Bunu halletmeleri lazım kırmızı takımın. Yani madem duygusallarsa, herkes çok duygusal ya. Rabbena hep bana hep bana bir duygusallığı var. Nasıl bir duygusallık ben çözemedim ama Barış'a da karşı biraz daha hassas düşünebilirler. Çünkü yanınızda, yanı başınızda destek olarak ne verdiniz, ne istiyorsunuz bu adamdan ki sadece Barış'a yapılmadı bu. Sevgili Murat Eken'e de yapıldı, bazı yarışmacılara da yapıldı. Yani gidenin arkasından sallama durumu var. Yani yarışmacılar Aysu konusuna ayrıca geleceğim. Bugün biliyorsunuz Survivor'da Aysu'ya sallama şenlikleri vardı. Ona da kim katılacak, buradan neler söyleyecek çok merak ediyorum açıkçası. Ee, İhsan, bu konuyla ilgili toparlamak ister misin?
Ya bu konuyla işte ben git geldiğim yani mesela senin söylediklerin çok doğru. Buse ile ilgili söylediklerin doğru ama Hanzade bir şey söylüyor, onun söylediği de doğru. Ya Barış konusunda böyle şeyim ya, çok aradayım açıkçası. Yani Barış yazılabilir ve bence yazılmalı da ama Murat abi de doğru bir şey söylüyor. Yani siz acayip Ronaldo'sunuz, Messi'niz de hani tek suç Barış'ta mı? Hayır. Yani bence zaten erkekler takımında problem var bir kere. Bir kere erkekler takımında net bir problem var. Ama o erkekler takımının ferdi mi Barış? Evet. Problem sadece Barış'ta mı? Hayır. Yani diğerlerinde de problemler var. Problemi başka yerlerde de arayabilirler. Sadece Barış'ta değil ama Barış'ın da maalesef performansı iyi gitmiyor.
Ya tabii tabii tabii.
Son olarak bir şey ekleyebilir miyim? Bak şunu, şu konuda mesela Murat abi beni şöyle yakalayabilirdi.
Destek de biraz ona az. Onda da çok haklısın.
O zaman sana çok katılırım. Barış'ın bu haftalarda elenmeyeceğini hissediyorlarsa ki eğer gerçekten elenmemek, elenmemesi üzerine bir yazım varsa, hani çünkü Barış'ın bence de elenmesi için şu an daha erken belki diye düşünüyor olabilirler. O zaman ve gerçekten takımın iyiliğini istiyorlarsa o zaman hem elenebilecek hem kötü performanslı birini yazmalılar. İşte o zaman kırmızı takım erkekleri kurtulur. Mesela kim? Murat, ki onu yazıyorlar aslında. Sonra ama artık sıra oklar Kürşat'a dönmeli. Yani artık Kürşat'ın burada potalarda ismini görüyor olmamız lazım. Baktılar iki kere üç kere denediler, Barış gitmiyorsa döndür o zaman oku. Gerçekten ele birini. Yani e, demek istediğimi anladın mı İhsan? Az önce senin dediğin gibi yani elemeye yönelik oynamalılar. Çünkü belki de gerçekten Barış nasıl olsa elenmez de bir strateji olabilir. Ama bu takıma yaramıyor belli ki. O zaman Barış kalsın, potaya da girmesin, boş yere potası da yorulmasın. O zaman Kürşat ya da Murat, yani kötü performansı bir erkek bu adaya veda etsin demeliler.
Bence bu işin temel, temelinde yatan problem ne biliyor musun? Bence bunu bizim hayatımıza da yansıtmamız lazım. Biz insan elemek üzerine kurulu bir sistemimiz var abi. İnsan kazanmak üzerine kurulu bir sistem yok. Ne zaman ki bu kafa yapımız değişir, o zaman biz başarıyı elde ederiz. Yani o gitsin, bu gitsin. E şimdi ben bakıyorum.
E, <laughs> kimse yazmasınlar mı anlamadım.
Hayır. Şunu anlatmaya çalışıyorum sevgili Hanzade. Mecburen yazacaklar da sen bana şunun cevabını verebilir misin? Bu kırmızı takım Sezon başından bu zamana kadar herhangi bir yarışmacıyı kazanmak için çok büyük mücadele verdi? Söyleyebilir misin?
Biri birini kazanmak zorunda mı sence?
Eğer takımsa evet. Takımsa evet. Kendilerine takım diyorsa evet. O zaman takım demeyecekler abi. O zaman çıkıp da biz mücadele ediyoruz, biz ekibiz, biriz demeyecekler. Değiliz diyecekler o zaman. Yani şöyle bir röportaj verecek. Vallahi Barış da benim umurumda değil, Nefise de umurumda değil. Ben buraya bireysel olarak geldim. Tek başıma yarışıyorum. O yüzden benim en büyük rakibim sevgili Ertuğ'dur. Ertuğ'u yazıyorum diyecek abi. İşine gelince, çünkü bak buradaki problem ne biliyor musunuz? İşine gelince arkadaşlık. İşine gelince performans. İşine gelince ahlak. Yani o anda işlerine ne geliyorsa o temayı alıp önlerine koyuyorlar. Problem bu.
Ama genelde böyle oluyor Furkan Survivor'da.
Yani
Yani bu, bu Survivor'da değil ki şimdiye kadar ki her Survivor'da bu tarz şeyler yaşadık. Mesela sana bir örnek vereceğim. Şimdi Barış'ın durumu bana göre oraya doğru gidecek. Geçen seneki Evrim. Öyle değil mi? Olabilir. Hep burada konuşmuyor muyduk? Devamlı Evrim'i yazıyorlar, Evrim'i göndermek istiyorlar. Halk Evrim'i tutuyor. Herkes Evrim'i yazıyor. Evrim'i adaya yolluyorlar, sürgün adasına. Evrim tekrar dönüyor. Hep bunları konuşmadık mı? Bunlar yaşanmadı mı? Ben şimdi aynı şeyin Barış'a da olacağını düşünüyorum. Çünkü bunlar bu şekilde davranırlarsa, hepsi birden Barış'ı yazarlarsa sürekli bu Barış'ın lehine olacak. Çünkü insanlar diyecek ki bunlar hep devamlı Barış'a, Barış'a, Barış'a. Halk da Barış'ı tutacak ve onları sürklase edip Barış'ı oturtacak.
çok basit, hemen karşı takıma baksalar az önce konuştuğun, sorduğun sorunun cevabını alabilirsin. Mavi takım en azından takım olma emarelerini bize gösteriyor.
Onlar da var.
Özgür var orada, bir toparlayıcılık var, kaybedenin yanındalar, olsun hadi yaparız diyorlar. Ya bak o iki tane laf var ya, o insanı o kadar çok motive eder ki.
Tabii tabii.
Tamam ya ben bugün kaybedebilirim, yarın da kazanırım der. E bak şimdi gönüller sürklese etti abi. Yani ünlülerin bu şekilde kazanma ihtimali, yani kazanırlar, kazanamazlar mı? Tabii ki yani zar da attığın zaman bir kere istediğin geliyor yani sonuç itibariyle. Bu bir olasılık ama genel takım görüntüsüne baktığım zaman maalesef ben e, ünlülerde yani hiçbir şey
Hiç takım olamadılar zaten ünlüler. Başından
Ünlüler bak mesela şimdi futbolda mesela hani devre arası olur ya, devre arasında bir tane takviye gelir takıma.
göremiyorum yani.
O takviye, ha o işte bak şöyle bir şey.
Ha, Acun abi onun açıklamasını yaptı biliyorsunuz.
Futbolda bu olur. Takım çok kötü gider ilk yarı. Devre arasında bir tane flash bir transfer yaparsın ki o takımı toparlasın veya o takımı düzlüğe çıkarsın diye. Ama şimdi bunların öyle bir şansı da kalmadı. Herhangi bir takımı kuvvetlendirecek birinin gelme şansı da yok. Kaldılar baş başa. Baş başa kaldılar. Bunların yapacağı bir şey yok. Bunlar devamlı Barış'ı yazsınlar. Halk da Barış'ı yollamasın. Öyle gidiyor.